Evet, cihazımız Arçelik A kırk dokuz L seksen dokuz çift sıfır beş A. Gördüğünüz gibi masmavi olmuş tüm ledleri, tüm ledlerini değiştirip orijinal ledlerini takacağım. bir yıl garanti vereceğim. İstanbul Avrupa Anadolu yakasında evinizde, iş yerinizde gelerek bir saat yirmi dakika içerisinde tüm ledleri değiştiriyoruz. Aynı gün hizmet vermekteyiz. yirmi altı yıldır sizinleyiz. Şimdi cihazın tamirine geçiyorum. Evet, cihazımız Arçelik A kırk dokuz L seksen dokuz çift sıfır beş A modeli. Gördüğünüz gibi masmavi de orijinal ledlerini takıp bir yıl garanti verdim. İstanbul Avrupa Anadolu yakasında evinizde, iş yerinize gelerek bir saat yirmi dakika içerisinde tüm ledleri değiştiriyoruz. Aynı gün hizmet vermekteyiz. yirmi altı yıldır sizinleyiz. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Cihazımızın modeli A kırk dokuz L seksen dokuz çift sıfır beş A modeli. Masmaviydi. Orijinal ledleri takıp bir yıl garanti verdim. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.